Osmanlı Haremi. Dışarıdan bakıldığında ihtişamlı bir saray, sultanların kadınlarıyla dolu gizemli bir dünya gibi görünür. Ama ya bu görkemli duvarların ardında bir casusluk ağı varsa? Ya bazı cariyeler sadece dans etmek için değil, devlet sırlarını çalmak için oradaysa? Onlar ne aşk ne sadakat için oradaydı. Onların görevi bilgi toplamaktı. Haremdeki kadın casuslar Osmanlı'nın görünmeyen kalkanı mıydı? Yoksa içeriden çözülecek en büyük tehdit mi? Gerçek tarihle efsane arasındaki ince çizgiye hoş geldin. Bu videoyu sakın sonuna kadar izlemeyi unutma. Harem. Dışarıdan bakıldığında sadece kadınlardan oluşan gizemli bir dünya gibi görünür. Ama gerçek çok daha karmaşık. Harem kelimesi Arapça yasak veya korunan yer anlamına gelir. Osmanlı'da ise bu sadece padişahın değil, imparatorluğun en mahrem bölgesiydi. Harem ilk olarak Osman Gazi döneminde küçük bir yapı olarak görülse de asıl kurumsallaşması Fatih Sultan Mehmet ile başladı. Fatih, Topkapı Sarayı'nı yaptırdıktan sonra haremi saray yaşamının merkezine taşıdı. Peki kimler haremde yaşardı? Padişahın annesi, Valide Sultan, cariyeler, kalfalar ve gözdesi olan kadınlar. Ama herkes haremde olamazdı. Cariyeler özellikle Kafkasya, Balkanlar ve Kuzey Afrika'dan seçilirdi. Genç, güzel ve zeki olanlar saraya alınır. Sıkı bir eğitimden geçirilirdi. Eğitimlerinde edebiyat, müzik, güzel konuşma, hatta politika bile vardı. Harem sadece güzellik değil, strateji, rekabet ve güç demekti. Harem sadece güzellik ve zarafet yeri değildi. Aynı zamanda bir istihbarat merkeziydi. Osmanlı Sarayı'nda haremde casusluk düşündüğümüzden çok daha yaygındı. Özellikle Valide Sultan bilgi akışını kontrol etmek, saray içindeki dengeleri belirlemek ve padişahın kararlarını yönlendirmek için özel kadın ajanlar kullanırdı. Bu kadınlar sadece hizmetçi değil, aynı zamanda gözlemci, haberci ve bazen de manipülatördü. Haremde yaşanan her fısıltı sarayın en tepesine kadar ulaşırdı. Hangi cariye gözde olma yolunda, hangi paşa isyankar, hangi mektup kimden geldi? Tüm bunları bilen kadınlar gerçek bir gölge istihbarat teşkilatı gibi çalışırdı. Bazı valide sultanlar o kadar güçlüydü ki vezirlerin görevden alınmasında, savaşların başlatılmasında bile parmağı vardı. Harem sessizdi. Ama o sessizlik fırtınadan önceki sessizlikti. Haremdeki her cariye sadece bir hizmetçi değil, potansiyel bir güç sahibiydi. Binlerce genç kadın arasından bazıları zekası, güzelliği ya da entrika kabiliyetiyle dikkat çekerdi. Bu cariyeler sultanın dikkatini çekerek gözde olabilir. Ardından da Haseki Sultan unvanını alabilirdi. Ama bu yükseliş kolay değildi. Rakip cariyeler, Valide Sultan'ın entrikaları, hatta dışarıdan gönderilen casuslar. Her biri bu taht oyununda birer piyondu. Harem sadece aşkın değil, aynı zamanda ihanetin, casusluğun ve stratejinin merkez üssüydü. Gizli notlar, zehirli mektuplar, susturulan sırdaşlar. Her cariye ya yükselecek ya da sonsuza dek unutulacaktı.
Harem sadece aşkların değil, aynı zamanda imparatorlukları şekillendiren kadınların yaşadığı yerdi. Kimi bir cariye olarak girdi ama bir sultanın annesi olarak tarih yazdı. Perdelerin ardındaki bu sessiz güç savaşlardan daha etkili olabildi bazen. Çünkü bir söz doğru zamanda fısıldandığında koca bir devleti değiştirebilirdi. Bugün hala Topkapı Sarayı'nın duvarlarında o fısıltıların yankısı var. Videoyu beğendiysen abone olmayı ve like atmayı unutma. Ayrıca kısa videolar, Shorts da paylaşıyorum. Mutlaka göz at.